Merhabalar arkadaşlar, Erdal ben tekrardan sürpriz bir video. Konusu sürpriz. Benim açımdan sürpriz tabii ki. Ee, ne oldu? Geçen dün üç Mart günü, bugün dört Mart, sizde de dört Mart. üç Mart günü, üç Mart iki bin yirmi birde e, iş yerinde toplantıdaydım. Maillere bakıyordum, böyle sıkılmıştım toplantıda. Fazla, e, çarşamba günü sabah toplantısı, finans takımının e, departman toplantısında. Neyse. <clears throat> Baktığımda böyle bir mail aldım Avustralya devletinden. Dedim her hayırdır inşallah dedim, bunlar <laughs> iyi bir şey için şey yapmazlar yani bize. <laughs> Bağlantıya geçmezler bize. Neyse, şakası bir tarafa. Ee, vatandaşlık için davet yazısı geldi. Benim için büyük bir sürprizdi. Diyeceksiniz ki neden? Ben vatandaşlığa iki bin yirminin e, Ağustos'unda başvurdum. E, Ağustos sonlarına doğru başvurdum. E, üç Mart'ta bana davet yazısı geldi. Şeye girebilirsin, sınava çağırıyorlar. E, yirmi dokuz Mart'ta Allah'tan ki <laughs> biraz zaman verdiler. Çat diye haftaya gel demediler. E, yirmi dokuz Mart'ta e, ofise gitmem gerekecek orada. E, oradan zaten sizi böyle kısa bir şey yapıyorlar. Önce bir biriyle oturuyorsunuz, bir on on beş dakika bir konuşuyor sizinle. Yani ne yapıyorsunuz, havadan sudan falan, tipine falan bakıyor. Tipine değil de açıkçası şey, e, burada hani başvuru yaptığın evraklarınla senden işte pasaportun vesaire, o kim, o kişi sen misin, işte fotoğrafına bakıyor. Hani sınava girecek kişi gerçekte sen misin, ona karar veriyor. Eğer tam sensen e, o şekilde giriyorsun sınava. Ben birçok giren arkadaşım oldu. E, soruyorum ne yapıyorlar? Yok diyor, hani normal gel, yani beş on dakika konuşuyorlar. Öyle büyütülecek bir şey değil diyor. Böyle detaylı bir şey değil diyorlar. Bir kişi falan konuşuyormuş zaten. E, benim için büyük bir sürpriz oldu. Niye? Çünkü normalde bütün arkadaşlarım benim en aşağı bir tanesiyle konuşmuştum en son. iki, iki bin yirmide almıştı şeyini, vatandaşlığını. O şey demişti bana. Aşağı yukarı on bir ay beklemiş. Bir tane bir kişiyle ben iki bin on dokuz bir Türk'le e, tanışmıştım iş yerinde. Gelmişti, bir paket servisi yapıyordu. Herhalde yanlış hatırlamıyorsam burada T N T falan gibi böyle bir şirkette çalışan bir arkadaştı. E, Türktü. İşte onunla konuştum adamla. Dedim o adam da on sekiz yıldır yaşıyormuş. E, iki bin on dokuza göre iki bin birde geldim demişti. Şimdi tabii yirmi yıl falan olmuş. E, dedi ki adama sordum, vatandaşlık mısın, vatandaşı mısın? Yok dedi, ben vatandaşa başvurdum demişti. E, ne kadar da bekliyorsun falan dedim. Ben de başvuracağım bir sene sonra falan demiştim. O zaman da iki bin on dokuz ortaları mıydı, böyle Ağustos falan herhalde yanlış hatırlamıyorsam. Bir sene sonra ben de başvuracağım, ne kadar sürüyor falan filan. Adam demişti bana, bir seneyi geçti, on iki ayı geçti, ben bekliyorum hala şey, e, davet gelmedi sınav için. Adam öyle demişti bana. E, Bu üçü, ikinci kişi. Bir, bir kişi daha vardı benim arkadaşlarım burada. Ona da sordum. O da aşağı yukarı bir on iki on üç ay beklemiş. Bana altı aydan kısa bir süre içinde döndüler. Ben bu kadar açıkçası beklemiyordum. Ben şöyle bekliyordum. E, Hazi-, Temmuz gibi, Haziran gibi dönerler falan. Haziran, Temmuz gibi bekliyordum. Veya şey dedim ben. Hani bu korona morona çıktı, ofisleri kapattılar ya. E, gerçi geri açıldı ama işte bahane olur yani, işte pandemi vardı ya, biz de şeyleri genişlettik falan, bakamıyoruz, herkes ofise gelmiyor falan filan, hani vermeyecekler ya vatandaşlığı, geciktiriyorlar ya bu arkadaşlar. Ben öyle e, şey yapmıştım, düşünmüştüm açıkçası. Ama böyle beş ay ya da altı aydan kısa, beşe beş buçuk ay falan, beş buçuk aylık bir sürede, yani altı aydan beri bir kısa bir sürede bana dönmeleri sürpriz yani. Ben o kadar kısa beklemiyordum yani, bu kadar kısa bir sürede. Ben daha önce baş, daha önce videolarımda söylüyordum. Mesela eş vizesini ben e, herhalde dünyadadır, ben öyle söylüyorum. Eğer bu videoyu izleyen varsa, tanıdığı e, bir birisi varsa, e, iki haftada vize almışsa, ben bilerek iki hafta diyorum. E, çünkü benim vizeye başvurduğum bir Mart, vizenin onaylanması otuz Mart, dört hafta. Ama ben iki hafta bilerek o şey süresi oluyor ya, vize size e, sağlık muayenesine gönderiyorlar. Tam on beş günlük süre var. on beş günlüğü ben sonuna kadar kullandım. on dördüncü gün falan gittim. Kasti olarak beklettim ki geç alayım vizeyi. Benim Türkiye'de işlerim vardı o zaman. Dedim şimdi bir anda gidersek bu sefer dedim cat diye vizeyi verirler. İşime gelmedi. Uzatayım dedim. Bunu ondan dolayı iki haftayı bilerek boş bıraktım. Uzasın diye. O iki haftayı ben düşüyorum. Kendi bilerek gitmediğimi düşünüyorum. Lakin ben e, şeye gittikten sonra, sağlık kontrolüne girdikten sonra e, eş vizesi için daha üç yüz dokuza iki bin on altıdan, e, tabii iki bin on altı Mart'tan bahsediyorum. beş sene olmuş. E, iki hafta sonra ben şey yaptıktan sonra, e, bekletip gittikten sonra sağlık muayenemi oldum. E, tam üzerinden yirmi dört saat sonra adamlar onayladı yani. <laughs> Değil mi? Ne kadar süre oldu? Durun. Pardon. Tabii. Yani aşağı yukarı yirmi dört ya da kırk sekiz, yanlış söylemeyeyim. O süre zarfında, hadi ben yanlış hatırladım, üç gün diyeyim. Maksimum bir ile üç gün arasında hemen onaylandı. Zaten genelde de öyledir. Öğrenci vizelerinde falan da gidiyorsunuz ya sağlığa, cumartesi pazara denk geliyorsa, işte örnek veriyorum, denk gelmiyorsa bile mutlaka sizin vizeniz onaylanır yani. Ee, iki hafta diyorum ben. İki haftada adamlar onay. Hatta ben eş vizesine başvurdum. Pazartesi günü müydü? Salı günü. Pazartesi başvurdum. Bir sistemde bir problem olmuştu. Ee, Salı günü parayı çektiler. Ee, Perşembe günü yanlış hatırlamıyorum. Perşembe sabahı aradılar beni işte. Salı, çarşamba iki gün. Üçüncü gün sabahı aradılar, Perşembe günü sabahı.
Falan, ne oluyorum falan demiştim yani iki gün. Ben de herhalde dedim parayı mı çekemediler, ne yaptılar, orada mı sıkıntı oldu da arıyorlar dedim iki gün sonra, hayırdır. Kredi kartına falan bakıyordum böyle evdeyken. İşte sorusu falan sordular işte, aa başvurmuşsunuz. Ben de hani hala şey yapmıyorum, aklımda değil yani öyle şey yapacakları. Ya evet başvurmuştum falan filan dedim. Ben hala kart mart bakıyorum bir arada konuşurken. Ondan sonra arkadaş dedi ki işte planınız ne falan filan. Dedim işte Avustralya'ya gelince işte, işte eşimle falan tatile gideceğim. Öyle yazmıştım mektupta. İşte şu falan filan, işte bir yerleri gezeceğiz falan. Ondan sonra iş bakacağım falan demiştim. Ay, hayırlı olsun tak. Seni sağlık muayenesine şey detayları şeye göndereceğim size de e, birazdan. Kapattım. Bir saat sonra da işte e, şey yaptı. Sağlığa gönderdiler. Öyle olmuştu süreç yani. iki gün, üç gün. Var mı öyle aranızda hani bu videoyu izleyen tanıdık var mı? Üç gün sonra arayıp da sağlığa gönderilen, eş vizesi için konuşuyorum. Varsa tanışmak isterim yani. En azından yalnız olmadığımı bilirim yani. Ee, ondan sonra da işte daimi oturum için tam on iki ay beklediler. Tam bir yıl orada bekledim ben. Hani üç, üç yüz dokuz eş vizesine ben e, başvurduktan sonra Avustralya falan geldim. İşte iki bin on sekiz Mart'ta başvurmuştum. iki bin on sekiz Mart'ın ortaları falan da böyle. Çünkü tabii ben biraz evrakları hazırlaması, şahit mahit istiyorlardı. O süre uzadı biraz. İşte iki bin on sekizin Mart'ın yirmileri falan da, on sekiz yirmileri gibi falan da ben tamamlayıp sisteme yükledim, onaylattım, işte kabul ettiler falan. Ee, tam bir yıl sonra da işte bir Nisan değil mi? Yanlış tabii, bir Nisan iki bin on dokuzda da ben P R'ı almıştım. Ama ben e, Türk yani Avustralya iki bin on dokuz iki bin on altı Ağustos'ta geldiğim için e, onun için dört yıl Avustralya'da dolduramadım yani. Onun için ben beklemiştim. E, iki bin on dokuz Ağustos'ta da tam dört yılı, pardon iki bin yirmi Ağustos'ta da tam dört yıl doldurunca şeyde e, Avustralya'da direkt tak zaten başvurdum. Bir de şöyle bir şey var Avustralya sisteminde. Mesela ben on sekiz Ağustos iki bin yirmi akşam öğleden sonra falan girdim. Sistem beni izin vermiyordu. Mesela on sekiz kaç, otuz iki sayfalık, otuz altı sayfalık bir şey vardı. Form vardı orada, vatandaşlık formu. Mesela üç sayfası, üçüncü sayfaya gelince dördüncü sayfaya geçirmiyordu. Daha süreniz var, beklemeniz gerekiyor diye. Neyse ben on dokuz Ağustos sabahı falandı. Girdim, iş, evden çalışıyordum o zaman. Bu eski işlerimde, bir önceki işte. Tak hemen geçti dördüncü sayfa. Hemen doldurdum şakır şakır. Hem de o engameyle yani yanlış, hatta yanlış falan da ev, şey yamuk evrak falan verdim hatırlıyorum böyle. Fotoğrafları falan biraz değişik verdim. Ama e, demek kabulü görmüş. Kabul görmeyince zaten şey yapıyorlar, size tekrar arıyorlar. Diyorlar ki şu evrakı tekrar yükle falan filan diye.
Valla çok iyi oldu yani. Sürpriz oldu benim için. Ee, yani yirmi dokuzunda falan, Mart yirmi dokuzda şey yapacağız. E, vatandaşlık sınavına gireceğiz. Ee, çalışıyorum yine, şey yaptım. Bayağı not falan tuttum. İşte to- toplam elli, kırk dokuz sayfalık bir kitap var. kırk dokuz sayfanın da zaten e, bir yirmi sayfası falan şeydir. Resim falandır. İşte geri kalan elli, kaç yani otuz sayfa, otuz beş sayfalık şeyde de otuz otuz beş sayfalık yazıyı da okuyacağım böyle. Her, bugün işte bayağı okudum. yüzde sekseni falan bitti. Her gün böyle çalışacağım. dört ünite var şeyde, vatandaşlık şeyinde. Basit diyorlar ama ben öyle şey yapmıyorum. Birçok hani ne derler ona, boş ver falan deyip de kalan çok adam gördüm. Sorular öyle değil yani. Adamlar hani basit değil, iki iki daha dört diye sormuyor. Sana öyle bir soru soruyor ki Allah Allah o neydi falan diyorsun, böyle kalıyorsun. Çok şaşırtıcı sorular soruyorlar. İşte bayraktaki rengin anlamı ne diyor yani. Mesela aborjin bayrağının e, siyahın anlamı ne? Ya tamam, gördüğüm zaman aborjin bayrağını tanıyorum. Ama diyorsun ki lan, lan neydi ki falan. Hani üç tane şık var orada, veriyor sana ama haydi buyur buradan yani onu okuyup okuman lazım. O kitabı seni okutmak istiyor. Yani adamın amacı o, o kitabı oku diyor. Kitabı okuduğun zaman o siyahın e, aborjin insanları olduğunu anlıyorsun. O demek olduğunu. Ama okumadan bilemiyorsun. Ben de bilemem. Nereden bileyim? Anca okumam gerekir. Olay böyle yani. Kısaca bir bilgi vereyim dedim arkadaşlar. Ee, yine update yaparım size. Ee, inşallah geçince bir video daha atarım yani. Herkese, özellikle bana bol şans.